Salatalığın sağlığa faydaları ve daha fazlası. Salatalık, sadece yaz aylarının vazgeçilmezi değil, aynı zamanda sağlığımız için de oldukça faydalı bir sebzedir. Yüksek su içeriği, vitamin ve mineral zengini yapısıyla salatalık, birçok sağlık sorununa iyi gelir. Salatalığın genel faydaları: hidrasyon, yüksek su içeriği sayesinde vücudu nemlendirir ve susuzluğu giderir. Sindirim sağlığı, lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır, kabızlığı önler ve bağırsak sağlığını destekler. Kilo kontrolü, düşük kalorili olması ve tokluk hissi vermesi nedeniyle kilo verme süreçlerinde destekleyici bir rol oynar. Cilt sağlığı, antioksidan özellikleriyle cildin genç kalmasına yardımcı olur, sivilce ve akne oluşumunu azaltır. Kalp sağlığı, potasyum içeriği sayesinde kan basıncını düzenler ve kalp sağlığını korur. Salatalık kremleri ve cilt bakımı. Salatalık sadece içten değil, dıştan da cilde iyi gelir. Salatalık özlü kremler ve maskeler cildin nemlenmesini sağlar, gözaltı şişliklerini azaltır ve cilt tonunu eşitler. Salatalığın diğer faydaları: göz sağlığı, gözaltı şişliklerini azaltır ve göz yorgunluğunu giderir. Saç sağlığı, saç derisini besler ve saç dökülmesini önlemeye yardımcı olur. Eklem sağlığı, iltihap önleyici özellikleri sayesinde eklem ağrılarını hafifletir. Salatalık nasıl tüketilir? Salatalık, çok yönlü bir sebze olduğu için farklı şekillerde tüketilebilir. Taze tüketim, salatalarda, sandviçlerde veya tek başına tüketilebilir. Sıkma, salatalık suyu, detoks içeceklerinde kullanılabilir. Maskeler, cilt maskelerinde doğal bir nemlendirici olarak kullanılabilir. Turşu, salatalık turşusu, probiyotik açısından zengin bir atıştırmalıktır. Salatalık seçerken nelere dikkat edilmeli? Tazelik, kabuğu parlak, sert ve pürüzsüz olmalıdır. Boyut, tercihen orta boy salatalıklar seçilmelidir. Koku, hafif bir kokuya sahip olmalıdır. Sonuç, salatalık sağlıklı beslenmenin vazgeçilmez bir parçasıdır. Hem lezzetli hem de besleyici olan salatalık, düzenli tüketildiğinde birçok sağlık sorununu önleyebilir ve yaşam kalitenizi artırabilir. Unutmayın, herhangi bir sağlık sorununuz varsa, bir uzmana danışmadan önce yeni bir besin takviyesi veya beslenme planı uygulamayın. Bu görsel, salatalığın farklı yemeklerde nasıl kullanılabileceğini göstermektedir. Daha fazla bilgi için şu kaynakları inceleyebilirsiniz.
Memorial, link to memorial.com.tr. Medical Park, link to medicalpark.com.tr.
Ek olarak, salatalık hakkında merak ettiğiniz başka sorularınız varsa lütfen çekinmeyin. Not: bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve bir doktor tavsiyesi yerine geçmez.